Bak Allah'ın adını veriyorum. Okey sabırlıyım falan ama gerçekten yeter. Allah belamı versin ki yeter yani. Yeter ya. Bak dışarıdayım, işlerimi falan hallediyorum. Sakin sakin hallediyorum. Temiz hava aldım. Abi tamam bir şey yok diyorum. Hani okey. Bir geliyorum bakıyorum. Bu ne ya? Ya Ayşenur illallah ettirdiler. İllallah. O kadar bak sinirden ağlayacağım. Ya abicim susuyorum. Sen gibi biri için susmuyorum. Tamam? Orada binlerce insan ekmek yediği için susuyorum. Ben gel gitli olduğunu söylüyorum. Duygu değişimi olduğunu söylüyorum. Ama bu kadar da olmaz. Yemin ediyorum ya bu kadar da olmaz yani, anladın mı? O kadar sinirlerimi yıprattı ki. O kadar söz verdiğim insan var ki sen onlara dua et. Tamam? Ya ne utanmazsın ya. Ya hakaretlerinden ağzımdan tek bir laf çıkmadı benim. Ayşenur atayım sana SS'leri, kafayı yersin. Sinirden ağlıyorum. Neyse. O kadar ettiğin hakaret var. Üstüne hiç utanmadan halen yok aşk. Aşk yok. <laughs> Küfür etmek istemiyorum. <clears throat> Aşk diye bir şey yok. Hayır ya Ayşenur, hayır. O bu. Bunu o istedi artık, anladın mı? Yerim canım. Ay sinirlerim yıprandı. Ya bu kadar da duygu değişimi olmaz bir insanda ya. Yemin ediyorum olmaz yani. Bu kadarı çok değişik, çok başka bir seviye. Ya bir git yani.
<laughs> Ya yemin ediyorum bak verdiğim o vekalet paraları <laughs> değmez yani. Onun yerine gitseydim gerçekten ihtiyaç sahibi birine versem daha çok hayra girerim. Tamam Ayşenur kapatıyorum. Berkay. Kapatıyorum tamam. Ayşe'ye SS'leri atayım. Ay sinirden ya. Sinirden arkadaşlar, şeyden değil yani. İyiyim merak etmeyin. Berkay dur şimdi kimseyle tartışma Allah aşkına. Ay tabii ki de yani sizi değil de <clears throat> Ayşenur'u tabii ki de burada dinleyeceğim. Şu an kapatayım. Ayşenur gel WhatsApp'a gel. Ah. Şu kadar söylüyorum. Beni sal. Beni sal bak. Benim kimse gibi hiçbir şeyden korkmadığımı en iyi sen biliyorsun. En iyi sen biliyorsun. Okey? Bir de halen aşk şarkıları bilmem ya. Abi <laughs> bir de beni etiketliyor ya. Şaka mı bu? Neyse hadi Ayşenur gel WhatsApp'a gel.